Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki: "Ma eznebe abdun", bir kul günah işlemez ki illa yekunu fi kalbihi noktatun sevda. Kalbinde illa bir siyah nokta oluşur. Kalp kararıyor. Bir günah daha, bir günah daha, küçüğüyle büyüğüyle devam etmekle birlikte, alışmakla beraber kalp kararıyor. Biz buna hidayet kararması diyoruz. Allah muhafaza eylesin. Bu kez ne oluyor muhteremler? Cenab-ı Hak bir kısım insanlardan Kur'an-ı Kerim'de bahseder. Der ki: "Efela yetedebberûnel Kur'an." Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı diyor. Em ala kulubin akfaluha. Yoksa onların kalplerinde diyor kılıflar mı var? Telefonu alırsınız, yeni bir telefon aldığınız zaman üzerine kılıf koyarsınız. Niye işte? Onun içine bir şey geçmesin diye. Efendim ona bir şey zedelemesin, onu bir şey yaralamasın, bir şey çizik almasın diye koruruz onu. Cenab-ı Hak da bazı kulların tabiri caizse şeytan vesilesiyle kalplerini böyle koruyor. Neden koruyor? Ayetten ve hadisten. Ayet işlemiyor, hadis işlemiyor, İslam işlemiyor. Böyle bir hal. Başka bir ayette başka kullardan bahsediyor Cenab-ı Hak. Estağfirullah. وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اَكِنَّةً diyor. Onların kalplerine biz perdeler koyduk diyor Cenab-ı Hak. Perde. Kalbi perdelenenler var. Bunun nihai noktası, son noktası ne muhteremler? Allah muhafaza etsin. طَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah'ın bir kısımların kalplerine, gözlerine, kulaklarına mühür vurması. O mühür vurulduktan sonra artık o adama hiçbir şekilde daha ayet ve hadis işlemez. Onun için Kur'an'dan tesirlenebilmek için, ayetlerden tesirlenebilmek için, böyle meclislerde bulunabilmek için mutlaka diri olmak lazım. Diri. Yasin suresini her zaman okuruz. Orada son sayfanın bir öncesindeki son ayet neydi? İn huve illa zikrun ve Kur'anun mübin diyor Cenab-ı Hak. Bu apaçık bir zikirdir ve apaçık bir Kur'an'dır diyor. Niye gönderdik bu Kur'an'ı sana diyor? Liyunzira men kâne hayyen. Habibim diri olanı korkutasın diye. Peki diri olan kimdir? Kaf suresinde var yine estağfirullah. İnne fî zâlike lezikra limen kâne lehu kalbun. Bu Kur'an'da diyor kalbi olanlar için ibret vardır, öğüt vardır. Hepimizin kalbi var, gavurun da kalbi var. Cenab-ı Hak onları diri saymıyor, onlar ölüdür.